Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Ekim ayına özel iş, para, kariyer falı olsun istedim. Bu içerik çok sevildiği için Ekim ayına iş, para, kariyerle başladık. Uzun zamandır da çekemiyordum. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili akrepler. Ve tabii ki fincana geçmeden önce bir klasik olan melek kartlarımdan hemen bir melek mesajı çekeceğim sizler için. Ben şöyle kartlarımı bir karıştırıyorum. Bakalım ee, nasıl bir mesaj gelecek sizlere. Siz de lütfen kartlarıma konsantre olun. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere melek mesajınızı çektim sevgili akrepler. Önce fincanla başlıyoruz. Herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa Ekim ayına özel iş, para, kariyer niyetiyle kapattım fincanınızı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım sevgili akrepler. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben yine kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kişiselde sadece tarot açılımları alıyorum. Bunun altına özellikle çiziyorum. Ee, bu önemli bir ayrıntı çünkü tarot bir fal değil, bir enerji okumasıdır. Dolayısıyla çok daha e, faydalıdır, çok daha iyi bir öngörüdür. Ben de baktırmak istiyorum diyorsanız ister işle ilgili ister aşkla ilgili yine WhatsApp ya da Instagram üzerinden bana mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Şimdi fincanınıza gelecek olursam iş, para, kariyer niyetiyle kapattığım için bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim göreceklerimi. Ee, bakın bir kupa kaldırıyorsunuz. Yani bu reel anlamda bir kupa kaldırmak da olabilir elbette. Belki e, bir sporcusunuz, bir ilgilendiğiniz spor dalında bir başarı elde edeceksiniz. E, ya da bir projeniz onaylanacak vesaire. Bu elbette reel anlamda bir kupa kaldırma gibi de düşünebiliriz. Ama genel anlamda da bir başarıyı bize burada anlatıyor. Yani e, işte başarı, e, şimdi iş, para, kariyer durum falı olduğu için bu kariyer durumunuzda başarı, parasal anlamda bir başarı. Yani gönlünüzden ne geçiyorsa ve tabii ki ihtiyacınız olan neyse olsun inşallah. O konuyla ilgili başarı olsun inşallah. Ama Ekim ayında e, bir başarı sizi bekliyor diyebilirim. İnşallah yanılmayalım. İnşallah e, bu enerji daim olsun hayatınızda. Tekrar ediyorum, reel anlamda bir kupa kaldırmak da olabilir. Belki bir okulda başarı vesaire de olabilir. E, iş hayatında bir başarı da yine e, söz konusu olabilir. Ayrıca e, sevgili akrepler, bir yükünüz hafifliyor. Yani e, belki birinin sorumluluğunu almıştınız, belki çalışıyorsanız işte iş arkadaşınız izindeydi, onun e, sorumluluğu da sizdeydi, onun işleri de sizdeydi. Belki bu hafifleyecek. Belki e, özel hayatınızda maddi olarak destek olduğunuz birisi var. O kişi durumunu düzeltecek. Sizin o yükünüz hafifleyecek. Yani böyle bir hafifleme, bir rahatlama, bir sorumluluktan e, kurtulma ya da fazladan aldığınız bir sorumluluktan, yani e, zaten sorumluluklarımız e, ölene kadar sorumluluklarımız, o ayrı mesele ama fazladan aldığınız bir sorumluluk varsa ondan kurtulma ve bununla ilgili bir rahatlama da söz konusu olacak gibi görünüyor. Laf söz dedikodu yine çok fazla. Ee, özellikle iş hayatının içinde olanlar e, bu kaosa hazırlıklı olsunlar Ekim ayında. Yani iş ortamınızda hakikaten çok böyle bir dedikodu furyası var. Ee, hani birebir sizinle ilgili sizin için yapılan bir dedikodudan burada bahsetmiyorum. Elbette ki sizin için de yapılacak olabilir ama hani genel anlamda böyle bir e, laf kalabalığı, bir söz kalabalığı, bir kaos durumu, bir e, dedikodu durumu hakim olacak gibi görünüyor çevrenizde. Bu kaostan kendinizi koruyun. Yani nasıl koruyun? Ee, bir yerde hepimizin yaptığı gibi, yani bir konuyla ilgili bir şey anlatılırken ister istemez bir biz de fikrimizi söylüyoruz ama işte o fikrimizi söyleyerek o konuya dahil olmuş oluyoruz. İşte sonrasında kabağın sizin başına pat, sizin başınıza patlamaması için o kaostan, o, o dedikodu durumundan kendinizi korumanızı ben tavsiye ederim. Çünkü çok fazla, yani hakikaten çok o, ciddi anlamda bir laf söz kalabalığı var sevgili akrepler. Bir de bir göz var sizi izliyor. E, gözü üzerinizde, hareketlerinizde, ne yaptığınıza, ne ettiğinize, belki çalışıyorsanız e, iş potansiyelinize, yani böyle hep böyle gözü üzerinizde olan birisi var. Yani çok iyi niyetli değil açıkçası. Ee, belki bir hatanızı bekliyor, bir açık vermenizi bekliyor. Bu konuda da yine gözünüz açık olsun. Yani hata yapmamaya, hata hep, tabii ki hepimiz yapıyoruz, hepimiz insanız. Herkes işinde hata yapabiliyor ama e, bunu bekleyen biri var hayatınızda. Onun ağzına laf vermeyin diyorum ve hemen tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken elbette bunun genel bir bakım olduğunu da bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Genel bakımlarda ne diyorum ben hep? Bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını takip etsinler. Ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu da önemli bir hatırlatmadır. Bu hatırlatmayı da hep böyle tabak akarken yaparım ki kimsenin vaktini çalmayayım. Ee, ama artık daha fazla akacak gibi durmuyor. Yine anlayan arkadaşlar şöyle fikir sahibi oldularsa ekranda böyle parlıyor. Yine önüme alayım ki daha iyi yorum yapabileyim siz sevgili akrepler için. Şimdi bakın arkadaşlar, bir kere e, içinizde yanan, hani böyle deriz ya, bir mum, bir alev var. Yani içinizde sönmeyen e, bir ateş var. Bakın bu iş, para, kariyer falında olduğumuz için bu sizin hırsınız olabilir. Kariyerle ilgili hırsınız olabilir. Bu işinizle ilgili yapmak isteyip de ertelemek zorunda kaldığınız bir şey olabilir. Yani o mum böyle bir yanıyor. Ee, dediğim gibi bu bir hırs olabilir vesaire vesaire. Fakat şimdi burada güzel olan ne biliyor musunuz? Bu arada e, örneğin ben be, benim de işimle ilgili hep böyle içimde kalan bir şeyler var. E, onları da böyle hayata geçirmek için bir fırsat bekliyorum. E, biz doğru zamanı bekliyorum. Yani e, bu bende bir hırs mı? Evet, bir hırs. Yani yapacağım. Allah izin verirse yapacağım ama doğru zamanı bekliyorum. İşte sizin için sanki o doğru zaman Ekim ayı. Yani bazı şeyler için harekete geçişebilirsiniz gibi görünüyor. O yanan mum e, daha böyle bir alevlenecek gibi görünüyor. E, kariyerinizle ilgili bir durum olabilir dediğim gibi. E, bir iş kurma e, düşüncesi olabilir. Çok uzun zamandır içinizde olabilir bu. Böyle e, bazı şeyleri dediğim gibi hayata geçirmek için hırslarınızla ilgili, hırs bu arada her zaman kötü değildir. Yani dozunda olan hırs hatta iyidir. E, o hırs yaptığınız, içinizde yara kalan ya da yapmak istediğiniz, kendinize inandığınız konuyla ilgili harekete geçmek için doğru zaman gibi görünüyor Ekim ayı. E, dilerim yanılmayız. Bakalım Allah hayrı göstersin. Siz de kendi işinizle, parasal durumlarınızla ilgili inşallah Ekim ayında hayrı gör-, görün sevgili akrepler. Bu da güzel çıkmış. E, bir, iki, üç. Bakın beş kişi var yani. Şimdi bu beş kişi şöyle bana hissettirdi. Ailesel olabilir. Yani aile gibi. Çünkü zaten birbiriyle bağlantılı beş kişi. Yüksek ihtimalle sizinle göbek bağınızla ilgili ya da evliyseniz eşiniz, belki çoluğunuz, çocuğunuz. Ee, böyle bir araya gelip olumlu pozitif bir şeyden yine bahsediyorum. Güzel bir iş çıkaracaklar piyasaya. Bu beş kişinin içinde siz de varsınız. Ee, güzel bir iş çıkıyor piyasaya. Ee, ortaklık da olabilir. Dediğim gibi böyle bir manevi destek de olabilir bu. Bilemiyorum. Şimdi genel bir bakımda olduğum için çok detaya giremiyorum. Ama böyle beş kişilik bir grup güzel bir iş çıkartıyor Ekim ayında. Siz de bunlara dahilsiniz gibi görünüyor sevgili akrepler. Ee, güzel haberler var. Güzel gelişmeler var. Evet, iç dünyanız biraz sıkıntılı, biraz e, karanlık, biraz böyle kaygılar var. E, bu biraz da gökyüzü hareketleriyle <coughs> çok özür dilerim, gökyüzü hareketleriyle ilgili olabilir. Çünkü genel anlamda birçok burca da çıktı. Açıkçası ben de öyle hissediyorum. Biraz böyle kaygılı, daha böyle negatif e, hissettiğim zamanlardayım. Siz de şu anda öyle olabilirsiniz ama bu e, negatif enerji de üzerinizdeki bu negatif enerji de içinizde yaşadığınız o e, gelgitlere sebep olan o negatif enerji de yine dağılacak gibi görünüyor diyorum ve Kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip eden herkes bilir ki ben genel bakımlarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu bakımlardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında sizler için bir de melek mesajı çekmiştim ki bu kartlarımın enerjisine yüzde yüz güvendim. Hep söylüyorum. Bu kartlarımla soru cevap seansları da yapıyorum ve gerçekten çok başarılı geçiyor. Şimdi gelen mesajı açacağım ama açmadan önce kendim için çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Aramızdaki alma verme dengemiz için sizlerden ricam videomu beğenmeniz efendim. Çünkü en büyük motivasyonum bu videoları hazırlarken en büyük motivasyonum sizlerin beğenileri ve yorumları oluyor. Bu videoların devamını istiyorsanız o yüzden ben de sizden beğeni ve yorum istiyorum efendim. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek melek mesajınızı da açmış bulundum. Melekler size araştır diyor. Farklı seçenekler dene, bir yavru kedi edasıyla yeni yollar araştır. Yani ne demektir bu? Vazgeçme diyor size melekler. Yani bir iş mi yapmak istiyorsun? Önüne engeller mi çıkıyor? Vazgeçme. Bir e, yavru kedi gibi başka bir yol ara kendine. E, vazgeçmemeyi anlatan, vazgeçmemeyle ilgili bir mesaj geldi size. E, bence herkes kendi hayatına göre, kendi yaşam şekline göre, kendi ideallerine göre alması gereken bu mesajı da almıştır diye düşünüyorum. Ve burada olan, beni izleyen, dinleyen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, yine her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.